Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli, desenli, çok lezzetli bir kek yapacağım. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir karıştırma, derin bir karıştırma kasemize 4 tane yumurtayı, 1 su bardağı toz şekeri ve şöyle küçük bir fincan ılık suyu katıp bir güzel mikserden geçiriyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Böyle köpük köpük olana kadar çırptıktan sonra 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Bunları da bir güzel çırpıyorum. Ve daha sonra burada 2,5 su bardağı elenmiş unumuz var. Onu da böyle katıyorum. 2 tane kabartma tozu, 2 tane vanilya. Bunları da çırpıyorum. Kek hamurumuzu çırptık. Ben yalnız çırparken yarım su bardağı daha un ilave ettim. Çünkü biraz az olduğunu hissettim unun. Kıvamı böyle çok daha güzel oldu. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi bu hamurumuzun yarısını başka bir kaba alıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi hamurumuzu iki eşit parçaya ayırdım ve şöyle bir parçasını kaldırıyorum. Ve diğer yarısına 2 yemek kaşığı kakaomuz var. Onu katıyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Kakaolu kek hamurumuz da şu anda hazır. Şöyle bir borcam, yuvarlak borcam bir tepside yapacağım. Siz isterseniz kek kalıbında da yapabilirsiniz. Birkaç damla yağ katıp şöyle her tarafına sürüyorum. Kekimiz yapışmasın diye. Şimdi hamurlarımızı katıyorum. İlk önce bir miktar tam ortasından beyazdan katıyorum. Bir miktar tam yine ortadan kakaodan.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu hem tepsimize döktük hamurlarımızı hem de aynı anda desen vermiş olduk. Bu deseni yapabilmemiz için böyle yuvarlak bir tepsi kullanmamız gerekiyor. Bir de hamurları üst üste getirmemiz gerekiyor ve hemen hemen miktarlarının da aynı olması gerekiyor. O şekilde yaparsanız böyle bir desen çıkmış olur ortaya. Şimdi kekimiz pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum fırına bırakıyorum ve pişene kadar fırından çıkartmıyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Çok güzel kabardı. Hatta ilk sıcağı da çıktı. Ben şimdi bunu bir güzel dilimleyip servis yapacağım. Kekimizi dilimledik. Şimdi size şöyle bir tane kekimizin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Zebra gibi oldu deseni de. Bir tane de şöyle kenardan, pardon, iç taraflardan, ortalardan göstereyim. Bakın hem sünger gibi hem de deseni gerçekten çok güzel oldu. Bugünkü tarifim bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videom size faydalı olmuştur. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.